Aa! Ya Songül zaten perişan oldu ellerin. Yapma daha fazla.
Bir şey olmaz. Hadi yapalım da öğleden sonra satarız. Paraya ihtiyacımız var kızım.
Ne yapıyorsunuz? Akşam bitiremediniz galiba.
Yani ama az kaldı.
Eline ne oldu kızım senin?
Yok bir şey Güney.
Nasıl hiçbir şey ya? Arkadaşım derdiniz ne sizin ya? Para lazımsa söyleyin vereyim.
Güney. Bana bak döverim seni ha.
Ne Güney ya? Hayır yani ellerin bu hale gelinceye kadar çalışmanı gerektirecek ne var?
Gözümüzü para hırsı bürüdü Güney.
Kader'e özel ders aldırmak için Güney. Yani paramız bir tek ona yetiyor. O da öğrendiklerini bize anlatacak.
Güney, oğlum mal mısın? Sussana.
Ne bileyim lan ben, kimse bir şey demiyor ki. Tamam yardım edelim o zaman biz size. Mahvolmuş ellerin. Kay kadar sen. Ver şunu bana.
E, isterseniz ben de sokakta gitar çalıp şarkı söylerim. Hem bir katkım olur.
Oğlum senin sesin güzel değil ki. Seni kim dinlesin?
Ha ben dinlerim. Çok güzel onun sesi.
<laughs> Kıyamadı sevgilisine.
Şu ellerinin haline bak ya.
Bunu da kes.